E, sıra dışı bir eczacı var karşımızda. On parmağında on iki marifet.
iki bin on üç yılındaki yasaya göre mezun olan herkes direkt eczane açamayacak. Bir sınırlama geldi.
Eczane eczacılığı filan dediniz. Böyle eczacı kategorilerim var.
Mezun olduktan sonra bir kurra sistemi var. S G K'da eczacılara ihtiyaç olabiliyor. S G K daha sınavla alan bir sistem.
Aromaterapi dedi, koku dedi, fiziksel ve ruhsal hastalıkta veya sağlıkta kullanım alanları.
Bir kokuyu kokladığımız zaman yirmi saniyede beynimize ulaşıyor. Yani yirmi dakikada tüm kan sistemine geçiyor. Zaten koklar koklamaz o iyilik hale geliyor. Bergamot uçucu yağ ile fluoksetin etken maddesi karşılaştırılmış majör depresyonlu hastalarda ve bergamot koklayan grup fluoksetin kullanan gruptan daha iyi hissetmiş. Frankincense yağı dediğimiz akgünlük uçucu yağ travma temizliğinde kullanılır. Eski, e, kiliselerin kokusudur aslında.
O zaman arabama ne koyayım? Üç tane yağ örneği verin.
Migrende baş ağrısı nane yağı. Sadece şakaklara biraz sürme ve koklamayla çok hızlı bir şekilde ağrı gideriyor.
Bir de şeyi açalım biraz. E, homeopat dediniz.
İlacın hastada verdiği yanıt çok farklı. Kişinin genetiğine göre hangi ilacı kullanması lazım? Hangi ilacın hangi dozda kullanması lazım?